1970'lerin sonlarından itibaren Circleville, Ohio sakinlerinin aldığı tuhaf yazılar, Circleville mektupları. 1970'lerin sonlarından itibaren Circleville, Ohio'da yaşayanlar, anonim bir kullanıcı tarafından kişisel yaşamlarıyla ilgili ayrıntılar içeren tehdit edici mektuplar almaya başladı. İlk Circleville mektubu 17 Mart 1977'de bir okul otobüsü şoförü olarak hizmet eden Mary Gillespie'ye gönderildi. Mektupta, "Evinizi gözlemliyorum ve çocuklarınız olduğunu biliyorum, bunun şakası yok. Massie'den uzak dur," mesajı veriliyordu. Her nasıl olmuşsa bu gizemli yazar, Mary Gillespie'nin okulda yöneticilik yapan Gordon Massie ile ilişkisi olduğunu biliyordu ama işin daha tuhafı Gillespie, bu tehdit mektuplarını alan tek kişi değildi. Olayın üzerinden çok geçmeden Mary Gillespie'nin kocası, Ron da bazı mektuplar almaya başladı. Mektupta, "Bay Gillespie, karınız, Gordon Massie ile görüşüyor. Onları yakalayıp ikisini de öldürmelisin, o yaşamayı hak etmiyor," yazıyordu. Aile büyük bir korku ve endişeye kapılmıştı. İlk mektuptan kısa süre sonra ikinci bir mektup geldi, 2 hafta geçti ama hiçbir şey yapmadın, gerçeği itiraf edin ve okul yönetimine bilgi verin. Aksi takdirde gerçek ortaya çıkana kadar bunu posterlerde, tabelalarda ve reklam panolarında yayınlayacağım. Daha sonra 1977 yılının 1 Ağustos akşamı, Ron Gillespie bir telefon aldı. Birkaç dakika sonra elinde 22 kalibrelik bir tabancayla kamyonuna yöneldi ve kızına mektupları yazan kişiyle yüzleşeceğini söyledi fakat Gillespie yola çıktıktan kısa bir süre sonra kamyonetiyle ağaca çarparak olay yerinde hayatını kaybetti, ancak Ron'un kayınbiraderi Paul Freshour bunun bir cinayet olduğunu düşünüyordu. Polis, Gillespie'nin ölmeden önce silahını bir kez ateşlediğini tespit etti ama Ron'un silahı neden kullandığını asla öğrenemediler. Ron'un ölümünden sonra bile Mary Gillespie'yi ve Gordon Massie'yi hedef alan tehditkar ve alaycı mektuplar gelmeye devam etti ve saldırılar giderek sinsi bir hal almaya başladı. Yıllar sonra, 1983'ün 1 Şubat günü, Gillespie ailesinin kızı neredeyse ölümcül bir bubi tuzağına düşüyordu. Birisi yakındaki bir çitin üzerine, genç kızı hedef alan el yapımı bir düzenek kurmuştu. Mary Gillespie düzeneği indirmeye çalıştı ama bir kutuya bağlıydı. Gillespie kutuyu eve getirdiğinde ise içinde dolu bir silah buldu ve silahı yetkililere teslim etti. Ohio Adli Soruşturma Bürosu silahın seri numarasını bulmayı başardı ve silah Ron Gillespie'nin kız kardeşiyle evli olan Paul Freshour'a aitti. Paul ve Karen boşanmak üzere olan bir çiftti. Olay patlak verdiğinde Freshour'ın karısı Karen Sue, evin her yerine gizlenmiş mektuplar olduğunu söyleyerek durumu polise itiraf etti.
Fresher ise bu durumu reddederek silahının haftalar önce çalındığını iddia etti ama yalan makinesi testi Fresher'ın yalancı olduğunu ortaya çıkardı. Fresher, 1984'te bir grup jüri tarafından cinayete teşebbüsten suçlu bulundu ve tutuklandı. Circleville sakinleri, Fresher'ın parmaklıklar ardında olmasıyla mektupların duracağını düşünüyordu ama öyle olmadı. Circleville, Ohio sakinleri hala onlarca mektup alıyor, tacize uğrama devam ediyordu. Hapishane müdürü ise Fresher'ın onları gönderemeyeceğini çünkü kalem veya kağıda erişimi olmadığını açıkladı. Davadan aylar önce, Fresher'ın avukatı duruşma sırasında jüriye şu soruyu sormuştu: boşanma kararnamesini okuduğunuzda, Paul Fresher'ın hüküm giyerek hapse girmesi mali açıdan kimi kazançlı çıkarır? Böylelikle şüpheler eski eş Karen Sue'da yoğunlaştı çünkü kocasını polise ihbar etmişti ve boşanmadan kısa bir süre sonra yeni erkek arkadaşıyla yaşamaya başlamıştı. Yoksa Paul Fresher'a tuzak mı kurdular? Aradan yıllar geçti, gizem büyüdü. Aralık 1993'te Amerika televizyonlarının sevilen programlarından biri olan Unsolved Mysteries olayı araştırmak için Circleville'e gitmek üzereyken gizemli yazardan bir mektup aldı. Circleville, Ohio'yu unutun, eğer buraya gelirseniz, siz hastalar bunun bedelini ödeyeceksiniz. Unsolved Mysteries ile konuşan Paul Fresher, olayın detaylıca incelenmesini isteyerek mektupları kendisinin yazmadığına yemin etti ancak yakın zamanda yapılan bir inceleme, kendisinin el yazısı ile mektuplar arasında benzerlikler olduğunu ortaya çıkardı. 1994 yılında, Fresher'ın şartlı tahliyeyle hapisten çıktığı aynı yıl, mektuplarında sonu oldu. Aradan yıllar geçmesine rağmen hala olayın arkasındaki gerçek kişi belirlenememiştir.